Hadi ağam, kadehimi sana kaldırıyorum. Yeni belediye başkanımızın şerefine.
Dur be oğlum, daha seçim bitmedi. Biraz erken ilan etmiyor musun?
Ben bilirim. İçimde şuncacık kuşku yok.
Biliyor musun Celal? Daha dün bir, bugün iki. Şu ağalık altına girilir sorumluluk değil be. Sadece ağalık olsa iyi. Bir de tabii şu belediye başkanlığı. Bazen sırtım ürperiyor. Abim keşke yanımda olsaydı diyor. Sonra da sen bu kadar büyüdün mü Şahin diyorum.
Ee?
E'si Şahin Zerda yanında olduktan sonra her güçlüğü yenersin oğlum diyorum. Yeter ki Ceylan gözlüm yanımda olsun.
O da olacak. Hadi yeni gelinimize içelim. Hadi.
Başına hayır gele ağa oğlum. Allah şeytanına zabınlık vere. Fenalık yırak ola. Muradın çabuk gele. Amin.
Oh be anacığım, zırh kuşadın üstüme. Değil Mahmud'un şerri, kurşun bile işlemez artık.
Ah aman. O şeytanın adını anma sakın.
Şansın açık olsun beyim.
Yavrum inşallah kazanırsın. Dualarım seninle evladım. İnşallah. İnşallah kazanacaksın.
Al hüviyetini.
Eh, sağ olasın, hayırlı olsun.
Apo.
Buyur ağam.
Burası neresi biliyorsun değil mi?
Şuraya imzalayın.
Sandık başı ağam.
Buyurun.
Değil. Sandık başı değil.
İmzalayın.
Düğün yeri. Mahmut Ağa'nın düğün yeri.
Şuraya imzalayın.
Bak bu sandıklar açılınca var ya.
Al hüviyetini.
Oy pusulaları Mahmut Ağa'nın başından böyle gelin çiçekleri gibi dökülecek.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gel.
İznin var mı Şahin Bey'im?
Hoş gelmişsin Haydar amca. Geç otur şöyle.
Sağ olasın beyim, hoş gördük.
Hoş geldin abi.
Hoş gördük.
Vay, pek yakışmış.
Senin üzerindeki durduğu gibi değil beyim ama bugün bize bayram olacak diyedir. Nihayet başımıza kalbinde alası karası olmayan biri konacak diye taktım beyim. Tek biz değil, öteki beldelerde de bayram ederler. Bilirler sen has adamsın, reisleri ol isterler.
Sağ olasın Haydar amca. Herkes sağ olsun.
Alo. Üç kubbe sandığından ağam.
Alo. Öyle mi olmuş? Üç kubbe sandığından üç elma düşmüş. Üçü de Mahmut Ağa'nın cebine. Ee, Şahin Ağa da çıkar kerevetine.
Ben şimdi sana elmayı armutu gösteririm.
Dur! Oyma onlara Celal, gel!
Alo. Ekim veren sandığı açılmış arkadaşlar. D O P doksan sekiz oy çıkmış. Yurttaş Partisi yüz yirmi. Ekim verenler oyunu kime vereceğini biliyor ağalar.
Ne oldu?
Son sandık içeride sayıyorlar.
Ortada. Her şey ortada.
Şu ana kadar yirmi iki sandık açıldı. on biri onların, on biri bizim.
D O P yetmiş sekiz oy. Yurttaş Partisi iki yüz yetmiş sekiz oy. Başkanlığınız hayırlı olsun Şahin Bey.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim Daha sonra telefonlaşırız. Hadi siz devam edin. Şşt! Zerda! Zerda!
Ne yapıyorsun burada? Rezil olacağız konu komşuya.
Umrumda değil artık. Artık belediye başkanı oldum. Haddini bildirdim Mahmud'a.
Demek bütün derdin koltuk hırsıymış ha?
Hiç de değil. Bekir hocamın karşısına belediye başkanı olarak çıkıp seni isteyeceğime seviniyorum.
Babam seni böyle görürse vazgeçer vallahi. Hadi git artık. Bak yoksa iterim ha.
Şimdi gidiyorum ama bir dahaki sefere seni almaya geleceğim, bilmiş ol. Kahve yapmak sana mı kaldı anacığım?
Ben istedim oğul. Şöyle başkanıma kendi ellerimle güzel bir kahve yapayım dedim. Ah.
Ellerine sağlık anacığım.
Ah.
Sana bir diyeceğim vardır ana.
Belli oğlum, her halinden belli bir diyeceğin oldu.
Ben... Ben... Ben evlenmek isterim ana. O dediğim kızla. Zerda'yla.
Ya, anası sarımsak babası soğan bir kızla evlenmeye karar verdin demek.
Soğan dediğin adam bu kasabanın kaç yıllık öğretmeni ana.
Sen ağasın oğlum. Hem de bir eroğlusun. Senin soyun sopun Kurtuluş Savaşı'nda kanını dökmüş yiğit bir aşirettir. Bilmez misin bizde dışarıdan kız alınmaz. Bak abine, amcan kızı Hacer'i sana alacağız dedik. Hiç gıkı çıktı mı?
Abimin de onda gönlü vardı anacığım. Ama ben...
Tamam işte. Abinin gönlünü, bayrağını sen devraldın. Hacer artık senin karın.
Tövbe de ana. Hacer dünya ahiret bacımdır benim. Ve öyle de kalacaktır. Düğünüm senin olurunla olsun isterim. Seni ezip geçemem. Ama bilesin ki ben kararımı verdim. Hükümet nikahı için günümüzü ayırttım.
Hükümet nikahı mı? O nereden çıktı? Ağa sözü nesine yetmiyormuş. Hangimizin hükümet nikahı var? Hem sen Hacer'e kıymadığın hükümet nikahını elin kızına mı kıyacaksın? Yok, yok. Buna olurum yok işte.
Ama ana...
Aması yok. Hacer sade gelinimiz değil bizim. Amcanın kızı. Toprağıyla, malıyla, davarıyla geldi bu eve. Malının yarısı onun. Nikah kıyacaksan ona kıyacaksın. Zerda el kızı. Yarın çeker gider toprağımız bölünür. Bunun vebali de senin boynuna asılı kalır.
Lafı uzatmanın bir gereği yoktur ana. Ben de buraların ağasıysam Zerda kızı alacağım. Bunun başka oluru yoktur.
Bak oğlum. Seni ben doğurdum ama gönlünü ben doğurmadım. Madem ki soyu sopu bilinmez bir kızı alacağım diyorsun. Eh, gider isteriz. Ama nikahı unut.
Bana gelinimi bir an önce iste ana. Gerisini sonra konuşuruz.
Sultan Ana da ısrar etmedi. Şahin Ağa da gönlünün istediğine kavuştu. Zerda da yüreğinin sahibine varıyordu.